Selamlar dostlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Birkaç gündür Amerika'da ortalık karışmış. Los Angeles'ta göçmenler sokağa inmiş. Trump ulusal muhafızları indiriyor sokağa, gönderiyor Los Angeles'a. Ya başta böyle bir işte yasaklı madde arayışı falan demişler ama bakmışlar ki bunlar göçmenleri götürüyor. Yasaklı madde diye. Onlar da sokağa inmişler. Los Angeles'ın zaten abi Los Angeles'ın yarısı diyor, yarısından fazlası göçmendir. Şimdi Meksika'ya çok yakın orası. Meksikalıların çoğu oraya geçmiş. Yani yarısından fazlası göçmendir orada. Ve bana sorarsanız oradaki Amerikalılar da bu göçmenlerle kaynaşmıştır. Ya mecburiyetten bazıları kaynaşmıştır. Mecburiyetten kaynaşanlar pek sevmez de. Ya da iş yapıyorlardır vesaire falan kaynaşmışlardır. Çünkü oradaki Amerika'daki işlerin çoğunu yapanlar Spanik diyorlar burada o Latinlere. Niye Spanik diyorlarsa. Belki de şeyi hatırlatıyorlar bunlara, hani İspanya sizi sömürüyordu falan diye. Yani onlar orada sokağa indiler. İşte polislerin araçlarını falan yakıyorlar, ediyorlar. Ama bunların işte abi ben Trump geldiğinde söylemiştim. Başa geldiğinde söylemiştim. Bunların hepsi işte bu kağıdı olmayanlar. İşte bu göçmen kağıdı olmayanlar. Bir sene içinde eee, ilticasını başlatmayanlar. Geldikten bir sene sonra, bir sene içinde ilticasını başlatmayanlar. Eee, veya mahkemeye çıkmayanlar. Kaçak yaşayanlar yani. Yani baktığın zaman Trump haklı mı? Yine söylüyorum, yine haklı. O zaman da söylemiştim. Bunların gitmesi gerek e, yok çünkü kaçak. Bu adam adresi belli değil vesaire falan. İşte bakıyor topluluk nerede? Çoğu kaçak insanların, ya bu adamlar tabii ki de biliyor bunların nerede olduğunu da. Şimdi gitse mesela Türkiye'de şöyle olduğunu düşünün. Bir tane e, atıyorum başka milletten birisi geliyor. Çok var da başka milletten birisi geliyor. Girişi belli değil ve adresi belli değil. Kim olduğu belli değil yani. Bu ülkede mi değil mi, Türkiye'de mi değil mi bilmiyorsun. Geliyor seni bıçaklıyor gidiyor. Bu adam yok ki. Şimdi baktığın zaman Trump'a, Trump haklı mı? Haklı. Ama piyadeleri falan göndereceğim diyor adam. Yani bayağı ciddileşti. Ve gönderiyor da. İnşallah çakma unutmadık burada. Sokağa piyadeleri göndereceğim diyor. Ee, bir de orada şey var. Yani Trump destekçileri var.
Bir de Amerika'da silahlanma çok kolay. Yani parası olan gerçekten silaha çok rahat ulaşabiliyor. Öyle işte sıkıntılı silahlar da gidip alabiliyorlar yani silahını. Marketten vesaire falan böyle satılan yerlerde, marketten alamaz, satılan yerler, silah satılan yerlerden gidip silahını alabiliyorlar. dört yüz dolara, beş yüz dolara silah alabiliyorlar. E şimdi onlar da sokağa çıkarsa Trump destekçileri, ki bu bir ara kongre, kongre baskını olmuştu. Trump söylemişti. Trump destekçileri kongreye baskın düzenlemişti. Gerçi ondan sonra hepsini saldılar. Bütün şeyleri düşürdü Trump geldikten sonra da cezaları. Ama baktığın zaman buradaki işlerin çoğunu Hispanikler yapıyor. Çoğunu. Amerikalılarla ben konuşuyorum. Amerikalıların böyle bir derdi varmış gibi falan durmuyorlar ama abi Tra- bu şu an Amerika'da Trump destekçileri çok fazla. Ve Trump'ın yaptığı çoğu şeyi destekliyorlar. Bunları gönderin işte vesaire. Bu işte, medyada öyle bir tersine çevirir ki Trump. Medyayı da zaten kontrol ediyor. Öyle bir tersine çevirir ki hata bile yapsa gazetelerde öyle bir Trump kahramanlık yaptı yazar. Bayağı iyi kullanıyor medyayı ki parası da var zaten. Ama Los Angeles şeyi yapıyor ama yasayı çiğniyor. Mesela burada yasa var. Los Angeles valisi. Eyalete, o eyalete sen o piyadeleri gönderemezsin. Ulusal muhafızları gönderemezsin. Valiyi tutuklayacağım diyor adam. Valinin tutuklanması lazım diyor. Vali de onu mahkemeye vermiş. Trump'ı mahkemeye vermiş. Allah ben de bakıyorum, izliyorum öyle. <laughs> Şey diyebilirsiniz. Ya kardeşim siz oraya gittiniz. Mesela bu soruyu ben Amerika'da olmasaydım sorardım herhalde birisine. Ya siz oraya gittiniz Amerika'ya. İşte vize falan almadan gittiniz. İşte benim vize alma durumum var. Bu beni etkileyecek, etkiliyor falan diye bir şey yapardım. Öyle değil. Seni etkilemiyor vize almak için. Bizim Türk pasaportu düşük. Kardeşim yani bunu bir kabullen artık. Bizim Türk pasaportunda sıkıntı var. Sen daha ya bizim Türk pasa sen daha derken <laughs> ben de öyle. Bizim Türk pasaportu ya Güney Amerika'ya zor giriyorsun.
Amerika'ya vize alacağız. Hadi al. Veya Avrupa'ya vize alacaksın. Hadi al. Türk pasaportuyla. Ya bu işte göç gitmiş falan. E gidecek, ne yapacak abi adam? Ekonomi kötü mü? Kötü yani. Bu adamın çalışması lazım. Para kazanması lazım. Para kazanacak bir yere gidiyor. Ben de Kolombiya'dayken bir bakayım Amerika'ya dedim. Geldim, neredeyse bir sene olacak. Hiç yani bende hiç yok ya. Bu bir sene nasıl geçti hiç anlamadım. Açıkçası ben askerden geldikten sonra bile anlamadım nasıl geçtiğini. otuz iki yaşına geldim. Ya askerden sonrası yok bende ya. otuz iki yaşına ne ara geldim onu anlamadım. Bazı yorumlarda Yasin Bey yazıyor. Ona da alışamadım. Bey denen ortamda hiç bulunmadım çünkü. Bir de abi olayına pek şey yapamadım yani. <laughs> Ama otuz iki yaşına geldik. Allah ortalık inşallah büyümez bunlar. Başka eyaletlere de pek sıçrar mı? Göçmenlerin çok olduğu yerlere sıçrayabilir. Ama e, şimdi bir tarafla uğraşırken, bir eyalette uğraşırken diğer eyalette çıkıp da I C E polisleri birilerini işte sokak sokak, ev ev gezip ya evden alıp götürüyorlar. Düşün yani. Adamları evden alıp götürüyorlar. İşte e, Meksikalıları şeyde suçluyor. Yasaklı madde sokmakla suçluyor. Tamam da kardeşim yani Escobar zamanına bakalım. Escobar'ın en çok o gönderdiği şeyler yasaklı madde. Gönderdiği şeyler Amerika tarafına yolluyor zaten. Adam oradan parayı buldu. Onun da savunması biz yapıyoruz ama içen suçludur. Biz yapıyoruz. Almasınlar. Onu da bitirdiler. Benim işte şeyim, korktuğum şey, şimdi artık bu mahkemeler, bu olaylar büyürse karar mahkemelerinde artık I C E polisleri e, bekliyor mahkemeye girenleri. Bende de master yazmış bu arada. Master demek kendisi katılması gerekiyor demek. Yani öyle telefondan falan bağlanamam ben. Master yazdığı için benim gitmem gerekiyor. Bu arada belki de ben geçen senenin sonuna gidecektim. <clears throat> Bu e, tanışma mahkemesine. Özür dilerim, az önce karar mahkemesi dediysem tanışma mahkemesi bu. Tanışma mahkemesine gideceğim ama bakalım ne olacak bilmiyorum yani. Kapıda <laughs> polisleri beklerken görebilirim. <laughs> Ya Ya bu tanışma mahkemesinde de birilerini göndermesi bana pek mantıklı gelmiyor. Çünkü tanışma mahkemesi bu. Ee, şey yapabilir. Yani karar mahkemen senin dört ay sonrasına diyebilir. Eğer öyle derse e, veya şöyle bir şey var. İtiraz edeceksen burada itiraz etme, git Costa Rica'da itiraz et bu sürece. Costa Rica'da nasıl itiraz edeceğim ben bu sürece? Ya işte orada bir diplomatik bir şeyler kurmuşlar. Yani keşke şu tanışma mahkemem yani Şubat on altı değil de bir sonraki senenin sonu olsaydı. Ama bilmiyorum, bakacağım yani nasıl olacak bilmiyorum. Ama dediğim gibi eğer, eğer dedikleri doğruysa onlar da çıkıp açıklıyorlar. Biz bunları e, göçmen belgesi olmayanlar, ilticasını başlatmayanlar, devlete vergi vermeyenler, hala social'ını almayanlar, bir yerlerde <clears throat> e, çalışmak değil de yani şöyle nasıl anlatayım? Yani başka yoldan para kazanan insanlar için yapıyoruz bu baskınları diyorlar ama ya açıkçası ben Latinleri tanıyorum. Şimdi Latinler hakkında ben konuşurum ama hatta siyahiler hakkında da konuşurum ama bayağı bir linç yeriz. <laughs> O yüzden şimdilik biraz bende kalsın. Valla Latinlerin de pek duracağını zannetmem. Çünkü onlar da çok fazla para kazanıyor. Ayrıyetten Meksika kartelinden, kartelin ne olduğunu da biliyorum. Ne kadar tehlikeli olduklarını da biliyorum. Yani ve Meksika da oraya çok yakın. Amerika'ya zaten sınır Meksika. İnşallah büyümez. İnşallah orada kalır. Biter. Bizimkiler de o tarafa gitti. <laughs> Ya abi gidecek başka eyalet mi bulamadınız ya? Bizimkiler de Los Angeles'a gitti. Tam sınırı. Biz burada ekmeğimizdeyiz kardeşim yani. Çalışma iznimizi vesaire aldık. Burada kiramızı veriyoruz. İşimize gidip geliyoruz. Ekmeğimizdeyiz. Ya Greenport tarafları Allah'tan ki buraya gelmişim. Yani New York'un bir ucundayım. Ee, bu I C E polislerine de bakıyorum ben gazetede. Riverhead'den yukarıya çıkmıyorlar abi adamlar. Ya orada kalıyorlar. Riverhead'de buraya arabayla bir saat. Oradan yukarı çıkmıyorlar. Ben tam ucundayım. Bir şey olursa buradan <laughs> atacağım kendimi okyanusa. Oradan dönüp Kolombiya'ya geçerim.
Hayırlısı bakalım ya. Ya baktım olaylar büyüyor artık, e, sıkıntılar büyüyor. Belki Ocak ayında tanışma mahkemesini görmeden ben kendim giderim. Ama inşallah öyle olmaz. Bu arada benim New York'a da gitmem, şeye gitmem lazım ya. Konsolosluğa da gitmem lazım. Benim pasaportun süresi dolacak. Gerçi daha bir sene var ama o son altı ay olayı var. Yani bu beş altı ay içinde gitmem lazım. Geçen gidecektik, gidemedik. Bilmiyorum vallahi, siz ne düşünüyorsunuz? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hayırlısı olsun diyelim. Sabah burada saat altı, bir kahve içeyim dedim, çıktım. İşe giderim. İşimize gücümüze bakarız. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.